Merhaba arkadaşlar, bu video ile yazılım videolarına başlıyoruz. Şimdi bu videoda Flutter framework'ünü kullanarak kısa sürede bir mobil uygulama nasıl çıkarabiliriz, onu göreceğiz. Şimdi biliyorsunuz Flutter bir cross platform mobil uygulama framework'ü. Yani cross platform derken hem Android'de hem iOS'ta çalışan uygulamalar yapmamızı sağlayan bir framework. Şimdi biz bu Flutter framework'ünü kullanarak nasıl bir uygulama çıkarabiliriz, hemen ona bakalım. Komut satırına gelip tabii ki Flutter'ın bilgisayarınızda yüklü olduğunu varsayıyorum bu durumda. Önce bir masa üstüne geçelim. Ardından Flutter create diyoruz ve uygulamamızın ismini yazıyoruz. Mesela ne olsun? İlk uygulamam olsun. Enter dediğimde bir süre bekliyorum. Bilgisayarımda işte bu masa üstümde bu projenin dosyalarını kendisi otomatik oluşturacak. Oluşturdu bile. Gelip baktığımızda evet, burada Flutter projesinin kodları, dosyaları var. Bunu şu şekilde açabiliriz. Cd ilk uygulamam diyelim. O klasöre girip kod nokta dediğinizde bu Visual Studio Code ile açılacaktır. Artık komut satırını kapatabiliriz. Buraya çok ihtiyacımız yok. Şimdi burada bir sürü klasör var ama bunlarla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bizim için şu anda en önemli olan şu lib klasörü arkadaşlar. Biz kodlarımızı buraya yazacağız. Bu main.dart diye bir dosyayı kendisi oluşturmuş gördüğünüz gibi. Burada örnek bir proje var. Şimdi bu örnek proje çok kafa karıştırabileceği için ben bunun tamamını sileceğim arkadaşlar. Tamamını siliyorum. Şimdi en baştan yapacağız. Buraya önce bir kütüphane dahil etmem lazım. Flutter'ı bir dahil etmem lazım, değil mi? Ki Flutter kodlarını yazabileyim. Flutter'ın material kütüphanesini dahil edeceğiz. Flutter/material.dart. Bunu dahil ettiğimizde ne oluyor? Flutter'ın içerisinde yüzlerce widget var. O widget'ların hepsi projemize dahil olmuş oluyor. Artık onların tamamını kullanabiliriz. Peki uygulamamız nasıl çalışacak? Uygulamamız bir tane main fonksiyonuyla çalışıyor arkadaşlar. Bir tane main fonksiyonu olacak. Bu birçok dilden buna aşina olabilirsiniz. Uygulama ilk çalıştığında gidilir, main fonksiyonu çalışır. Onun içinde ne varsa. Örneğin buraya print hello dediğimde konsola hello yazılacaktır. Fakat tabii ki böyle bir şey istemiyoruz. Bizim amacımız mobil uygulama yapmak. Peki mobil uygulama yapmaksa amacımız, bunu nasıl çalıştırabiliriz? Run app diye bir fonksiyon var. Run app fonksiyonunu bakın parametre olarak içerisine bir tane widget diye bir nesne alıyormuş. Widget nereden geliyordu? Flutter materyalin içerisinden geliyordu. Buraya istediğimiz widget'ı verebiliriz. Fakat bir kural olarak Material App ile başlaması gerekiyor ilk etapta. Material App diye bir widget var. Bu materyalden gelen bir uygulama nesnesi. Bunu koyduğunuzda artık ortaya bir mobil uygulama çıkmış oluyor. Ben bunun içerisine ne verecekmişim? Bakın Home diye bir parametresi var. Ve buraya yine bir widget vereceğim. Şöyle yapalım. Home 2 nokta. Bu sefer vereceğim widget bir tane text olsun. Yani ekrana bir yazı yazılmasını istiyorum. Bu text'in içerisinde de merhaba dünya yazsın. Harika, çok güzel. Şimdi bunu kaydedelim. Artık uygulamamız hazır diyebiliriz. Ben bunu bir çalıştırayım. Bilgisayarımda bir emülatör var. Bu emülatörde bu uygulamayı görmek istiyorum. Şöyle yapabiliriz. Şuradan terminale gelelim. Flutter run dediğimizde bilgisayardaki şu anda gösterilen cihazda, bakın şurada Pixel 3 olarak gösteriliyor. O cihazda bu uygulamayı çalıştıracaktır. Çok basit olan şu uygulamayı çalıştıracaktır. Bu ilk sefer olduğu için biraz uzun sürüyor. O yüzden burada keseyim, çalışınca geleceğim. Evet, uygulamamız gördüğünüz gibi ekranımıza geldi. Oldukça kötü bir tasarımla geldi. Okunurluk deseniz veya başka yönlerden oldukça kötü. Ama olsun, bizim amacımız sadece ekrana bir yazı bastırmaktı. Ve gördüğünüz gibi Android cihazımızda bu yazı ekrana bastırılmış oldu. Gitti burada önce bir APK oluşturdu. Sonra bu APK'yı cihaza yükledi ve çalıştırdı. Şimdi burada artık bir değişiklik yaptığımızda, mesela merhaba dünya değil de merhaba Türkiye yaptığımızda burada da sanırım R harfine basmamız gerekiyordu. Hot restart için büyük R harfine basıyorum. Ne oldu? Merhaba Türkiye yazısına dönüştü. Şimdi burada artık her bir değişiklik yaptığımızda uygulamayı en baştan oluşturmamız ve en baştan cihaza yüklememiz gerekmiyor. Sadece buradan restart yapmanız yeterli. Hatta ileride stateful konusunu falan anlattığım zaman stateful widget'ları en küçük değişiklikleriniz için bile sadece reload yaparak uygulamayı baştan başlatmanız bile gerekmeyecek. Neyse, şimdi o konulara girmeyelim ama uygulamamız en basit haliyle bu şekilde bir text oluşturuyoruz. Peki neden bu kadar kötü? Yani bunu bir hemen sade bir hale getiremez miyiz? Getirebiliriz. Onun için scaffold diye bir widget yapmışlar. Ben artık bu home nesnesine text'i değil de scaffold'u vereceğim. Scaffold bir kalıp. Scaffold'un içerisinde Google'ın material dizaynı ile ilgili kalıpların hepsi var. Yani text nasıl görünmeli, başlıklar nasıl görünmeli, butonlar nasıl görünmeli. Bunların hepsi bu scaffold'un içerisinde. Bu scaffold'un body nesnesine gelip artık bu text'i veriyorum. Şuradan parantezini kapatalım. Artık bunu uygulamamızı baştan başlattığımızda Bakın ne oldu? Arka plan bir defa beyaz oldu ve yazı da daha düzgün bir hale geldi. Siyah yazıyla yazıldı vesaire. Peki ben bu yazının burada ta en köşede gözükmesini istemiyorum. Çünkü okunmuyor. Şöyle ortada gözükmesini istiyorum. Onun için de bir widget var. Burada scaffold'un body'sine text yerine bu sefer center veriyorum. Center'ın da child diye bir parametresi var. Child kısmına bu sefer bu text'i veriyorum. Yine şurada parantezi kapatalım. Şimdi uygulamamızı baştan başlattığımızda ne oldu? Merhaba Türkiye yazısı ortaya geldi. Bakın şimdi arkadaşlar, dikkat ettiyseniz sanki bir ağaç yapısı gibi iç içe widgetlardan oluşuyor. Bu bir widget. Bunun home kısmındaki de bir widget. Bunun body'sindeki center da aynı şekilde bir widget. Ve bunun child parametresindeki de text de bir widget. Şimdi artık bundan sonra neredeyse birçok widget'ta child veya da children parametrelerini kullanarak iç içe widget'lar oluşturabilirsiniz. Mesela nasıl oluşturabiliriz? Bu center child kısmına text değil de column widget'ını veriyorum bu sefer. Column biliyorsunuz sütun demek ve widget'ları alt alta listelemenizi sağlar. Bunun children diye bir parametresi var. Bir tane olursa child parametresi geliyor, birden fazla olursa children geliyor mantıken. Ve bu children'ın içerisine bir liste vermemiz gerekiyor. Bakın, bir array, bir liste vermemiz gerekiyor. Bu text'i alıp şu listenin içerisine koyalım. Ve şu an tabii ki hiçbir şey değişmez. Çünkü sadece bir tane var. Bundan virgül koyup bir tane daha ekleyelim. Text bu sefer merhaba ne olsun? Zimbabwe olsun. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi uygulamamızı baştan başlatalım. Ve merhaba Türkiye, merhaba Zimbabwe geldi. Ha, niye yukarı çıktı? Bu detay bir konu, ileride anlatırız. Ama burada göstermek istediğim şey benim column widget'ıyla alt alta bunları listeleyebiliyor olmam. Yan yana listelemek istersem row kullanabilirim gibi gibi böyle bir sürü widget var. Bunları Flutter'ın kendi sitesinden öğrenebilirsiniz ve bu widget'ları kullanarak çok böyle özgün kodlar yazmadan sadece bu hazır widget'larla çok güzel uygulamalar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de şu olayı göstereyim. Burada yan yana ileri doğru çok uzamaya başladı. Bunu şöyle düzeltebiliriz. Şuralara virgül koyarak Visual Studio Code'dan otomatik formatlamasını isteyebiliriz. Shift Alt F kısa yoluyla veya sizde farklı da olabilir. Bu şekilde formatlayabilirsiniz. Bu şekilde ne oldu? İç içe yapısını çok daha rahat görebiliyor olduk.
Şimdi gelin başka widget'lara da biraz göz atalım. Mesela text dışında nasıl bir widget olabilir? Buraya virgül koyarak devam ediyorum. Mesela Elevated Button diye bir widget var arkadaşlar. Elevated Button böyle gölgeli buton anlamında bir şey böyle. Güzel görünümlü, Google'ın materyal dizaynına uygun bir buton. Bu butonun otomatik olarak iki tane parametresi geldi bakın. OnPressed ve Child. Child yine artık aşina olduğumuz gibi içerisinde ne olduğunu gösterecek. OnPressed de basılınca ne oluyor? Şimdilik bir şey olmasın. Ben şuna şu şekilde boş bir fonksiyon vereyim. Child kısmına da yine az önce kullandığımız text widget'ını vereceğim. Text bana dokun diyelim. Tıkla yazacaktım ama bilgisayarda olmadığımız aklıma geldi. Telefon olduğu için bana dokun diyeceğiz. Şuraya virgül koyalım. Şuraya da virgül koyalım. Düzelsin. Evet. Elevated button'ı bu şekilde oluşturduk. Şimdi şuradan büyük R tuşuna basarak yenilemesini sağlayalım. Evet, bakın üçüncü bir seçenek olarak bana dokun geldi. Tasarım kendi kendine yapıldı. Dokununca böyle bir efektin çıkması vesaire, bunların hepsi hazır bir widget olduğu için kendi kendine geldi arkadaşlar. OnPress'in içerisine girip mesela print diyelim, bana dokunuldu diyelim. Bunu kaydettiğimde bir baştan başlatalım. Dokunduğumuzda bakın terminale ekranına bana dokunuldu diye yazdırıyor. Evet arkadaşlar, bu video ile Flutter'la nasıl kısa sürede bir uygulama çıkarabileceğimizi ve bu çıkardığımız uygulamanın nasıl bir yapıdan oluştuğunu size göstermeye çalıştım. Widget konusunu bir nebze anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda Flutter'a daha derinlemesine ineceğiz. Daha gelişmiş uygulamalar yapmayı göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve devamından haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Zil tuşuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.